Merhaba. Ee, bu sesli özete başlamadan hemen önce, eğer içeriklerimizi takip ediyorsanız ve beğeniyorsanız lütfen Kızıl Algoritma kanalına abone olmayı unutmayın diyelim.
Evet, küçük bir hatırlatma olsun.
Şimdi bugünkü konumuz, elimizde Karl Marx'ın Kapital'inden önemli bir bölüm var. Göreli artık değerin üretimi.
Oldukça temel bir kavram aslında.
Aynen. Bu hani yoğun bir metin ama amacımız buradan artık değerin iş gününü uzatmadan nasıl arttırılabileceğine dair temel fikirleri, mekanizmaları sizin için damıtmak.
Evet, odak noktamız tam da bu. Marx'ın göreli artık değer dediği şey, yani iş günü sabitken kapitalistin karını arttırmasının yolu.
Kaynak metinde bu süreci, mantığını, sonuçlarını inceliyor zaten.
Kesinlikle.
Peki metin şuradan başlıyor. Sabit bir iş günümüz var. Diyelim ki on iki saat.
Evet, on iki saatlik bir çerçeve.
Bu süre ikiye ayrılıyor. Birincisi, işçinin kendi ücretini, yani yaşamını sürdürmek için gereken değeri ürettiği zaman buna gerekli emek zamanı diyor. Mesela on saat olsun bu.
Geriye kalan iki saatte artık emek zamanı. Yani işçinin kapitalist için karşılıksız değer ürettiği kısım.
Tamam, işte kritik soru geliyor. İş gününü uzatmadan, yani on iki saati değiştirmeden bu iki saatlik artık emek zamanı nasıl arttırılabilir?
Metnin cevabı net. O on saatlik gerekli emek zamanını kısaltarak.
Anladım. Yani eğer o on saatlik süre bir şekilde diyelim dokuz saate düşürülebilirse, iş günü hala on iki saat.
Evet.
Ama artık emek zamanı iki saatten üç saate çıkmış oluyor.
Aynen öyle. İşçinin kendisi için çalıştığı süre azalıyor, kapitalist için çalıştığı süre artıyor. Toplam süre aynı kalsa bile.
Peki ama bu nasıl mümkün oluyor? Yani gerekli emek zamanı nasıl kısalır ki?
İşte burada kilit kavram emeğin üretkenliği. Şöyle düşünelim, gerekli emek zamanının kısalması için işçinin yaşamını sürdürmesini sağlayan temel malların, hani giyecek, giyecek gibi şeylerin,
Geçim araçlarının yani.
evet, geçim araçlarının üretiminde harcanan ortalama emek zamanının azalması lazım. Bu nasıl olur? Ancak üretim yöntemlerinde bir devrimle olur. Teknolojiyle, daha iyi organizasyonla, yani emeğin üretkenliğinin artmasıyla.
Daha verimli çalışmayla yani.
Kesinlikle. Daha az zamanda daha çok mal üretilirse o malların bireysel değeri düşer. Malların değeri düşünce işçinin kendi ücretini karşılamak için çalışması gereken zaman, yani gerekli emek zamanı da kısalır.
Anlıyorum. Metin burada bir ayrım yapıyor o zaman. İş gününü fiziksel olarak uzatmak mutlak artık değer yaratıyor.
Evet.
Ama üretkenliği arttırıp gerekli emek zamanını kısmak göreli artık değer yaratıyor.
Bu ikincisi daha çok teknolojiyle, verimlilikle ilgili.
Aynen. Ve işin ilginç yanı şu, bir kapitalist mesela yeni bir makine alıp gömlek üretimini hızlandırdığında ilk amacı belki de doğrudan bütün işçilerin ücretini düşürmek değil.
Hmm, nedir peki?
Kendi malını yani gömleğini piyasadaki ortalama değerin altında ama kendi maliyetinin üzerinde satarak bir ekstra kar elde etmek. Geçici bir avantaj sağlamak yani.
Şey gibi, metinde bir örnek vardı sanırım. on iki saatte on iki yerine yirmi dört birim üreten.
Evet evet o örnek. Kapitalist ürünü piyasa değeri olan bir şilinden değil de mesela on penneden satıyor. Hem rakiplerinden ucuza satıyor hem de kendi maliyetinin üzerinde olduğu için ekstra bir artık değer, ekstra bir kar elde ediyor.
Ama bu geçici bir durum değil mi? Yani diğerleri de bu yeni yöntemi benimseyince.
Kesinlikle. Rekabet hemen devreye giriyor. Herkes o yeni, daha verimli yöntemi kullanmaya başlıyor ve o başlangıçtaki ekstra kar avantajı ortadan kalkıyor. Sıfırlanıyor adeta.
Peki genel artık değer oranı nasıl etkileniyor o zaman?
Genel oranın kalıcı olarak artması için bu üretkenlik artışının özellikle işçinin tükettiği temel geçim mallarını üreten sektörlerde ya da onlara girdi sağlayan sektörlerde yaygınlaşması gerekiyor.
Çünkü ancak o zaman işçinin yaşam maliyeti, dolayısıyla iş gücünün değeri düşüyor.
Aynen öyle. Yani metaların değeri üretkenlikle ters orantılı. Üretkenlik arttıkça değer düşüyor. Ama göreli artık değer üretkenlikle doğru orantılı. Üretkenlik arttıkça o artıyor. Metne göre sermayenin içsel eğilimi de zaten sürekli üretkenliği artırıp metaları ucuzlatmak, dolayısıyla iş gücünü de ucuzlatmak yönünde.
O zaman toparlayalım. Marx'a göre kapitalizmde kârı, yani artık değeri arttırmanın iki ana yolu var. Birincisi, iş gününü uzatmak, mutlak artık değer.
Evet, en basit yol.
İkincisi, ki daha temel olanı belki de, teknolojiyi, üretim yöntemlerini geliştirerek emeğin üretkenliğini arttırmak ve böylece işçinin kendi ücreti için çalışması gereken süreyi kısmak, göreli artık değer.
Aynen. Bu ikincisi daha dolaylı ama sürekli işleyen bir mekanizma ve metnin sonunda dikkat çeken bir nokta var, bence önemli.
Nedir o?
Kapitalist üretimde emek tasarrufunun yani verimliliği arttırmanın asıl amacı, diyor Marx, iş gününü kısaltmak değil aslında.
<laughs> Değil, ilginç.
Asıl amaç iş gününün işçinin kendisi için çalıştığı kısmını yani gerekli emek zamanını kısaltarak kapitalist için karşılıksız çalıştığı kısmını yani artık emek zamanını uzatmak.
Vay, bu bayağı düşündürücü.
Evet, bu da şu soruyu getiriyor akla. Üretkenlikteki bu muazzam artışların faydaları kime gidiyor, nasıl dağılıyor? Sizin için daha fazla verimlilik, gerçekten daha az çalışma süresi anlamına mı gelmeli? Yoksa bu denklemin sonuçları farklı mı işliyor?
Üzerine biraz kafa yormaya değer gerçekten.